Tabi Hazreti İsa'nın zuhurudur. Yani açığa çıkışıdır. Mesela bak siz tam onu söylerken bir hadis baktım o çıktı. Risaletül el Elverdi Fi mesabil Bil Mehdi <laughs> Ali Bin Sultan <laughs> Muhammed El Karin sayfa 4 e, bu sayfada bir hadis var. İsa Aleyhisselam bir sandığı alıp açacak diyor. Ve içinde mühür bulunan bin kitap bulacak. Bu Peygamber Efendimizin mühürleri olan kitaplar, bin tane kitap bir tane değil, bin tane kitap bulacak. Bu kitaplarla İslamı ihya edecek diyor hadis var. Yani bu çok harika bir şey. Demek ki Peygamber Efendimizin sünnetine Kur'an'a tam tabi olacak ee, ve o da kitaplarla faaliyet yapacak, ee, kitapları dağıtacak. Çünkü bin kitap bir kişi okumaz bin kitabı. Yani belli ki. O kitapları dağıtacak, okutacak, bir faaliyet yapacak demektir. Ee, ama yani benim düşüncem Allahu Alem e, dünya devletlerinin, dünya hükümetlerinin liderlerinden bağlantıya geçecek Hazreti İsa. Yani onları e, kendi kontrolünü alacak. Mesela önemli orduların, önemli bazı askerlerini yani mühim böyle seçkin insanlardan mühim kişilere kendi grubu içerisine alacak. Yani işin doğrusu gelmişte olabilir. Yani gelmiş de olabilir ve kendini gizliyordur. Yani zuhur vaktini bekliyordur. Çünkü hiçbir şekilde kendini belli etmeden olağanüstü bir itina gösteriyor olabilir. Çünkü Said müsaade diyor ki onun mektepçe ve askerce diyor ilmi ve maddi ordulara nispeten demek ki okullarda faaliyet yapacak. Ordularda faaliyet yapacak, bazı orduların içerisinde faaliyet yapacak. E bunun da çok sessiz ve derinden gitmesi gerekir tabii.